İlyas abi, vallahi billahi biz kimseye alıkoymadık. Kızın annesi geldi. Kız kendi annesini kovdu mekandan.
Anası da öyle diyor da kızın seni niye kovdu diye sorduğumuzda kızımı uyuşturucuya alıştırdılar diyor. Cemil bak sen bizi bilirsin. Bizim bazı çizgilerimiz var. Aşılabilir. Ama bizim kırmızı çizgimiz aşılamaz. Uyuşturucu bizim kırmızı çizgimiz.
Abi biz o işlerde yokuz. İstediğine sor.
Soruyorum ya lan işte. Sen ne atlar karıştırıyorsun? Ha? Milletin çoluğunu çocuğunu bu pisliğe bulaştırdıktan sonra git desem de gitmiyor, yok. Kovsam da geri geliyor falan mı diyorsun sen? Ne diyorsun?
Abi kızın böyle bir alışkanlığı varsa da ben bilmiyorum. Bilsem zaten çalıştırmam.
Doğru mu söyleyen işte?
Bir açığı olmasaydı bizi görünce niye kaçsın ki İlyas'ım?
Ben sizi tanımadım ki abi. Sonuçta gece hayatındayız. Dostumuz var, düşmanımız var. Tedirgin oldum.
Kim kim? Senin dostun kim? Sen bana onu söyle. Belli ki biz seninle burada konuşup da bir noktaya varamayacağız.
Reisim, aslında Cemil hatalarından tövbe edecek bir arkadaşa benziyor. Müsaaden olursa bu kızcağızı alsın emniyete götürsün. İfadesini geri çektirsin. Sonra da gözünü korkutsun, anasının evine bıraksın. Sonra da bizimle dost olsun.
Ne diyorsun Cemil?
Abi bir ömür emrinden çıkmam. Ne demek?
Hakan.
Buyur abi.
Al Cemil'i git. İfade ifade ne iş varsa hallet. Götür kızı da anasına teslim et.
Emredersin abi.
Bir sürprizle karşıma gelmeyin yalnız. Bak bir dahakine bu kadar anlayışlı olmam. Söz konusu neticede Fahri abiyle Hurşit.
Kalk birader.
Hürmetler abi.
Zafer.
Emret reisim.
Bak bu işler senin işlerin. Sen bu işleri çok güzel yapıyorsun. Gördük iki dakikada olayı hallettin. Ama senin bu telsiz sevdan yok mu? Yok hani işte Hızır Reis giriş yaptı. Yok Hızır Reis çıkış yaptı. Senin bu boş boş işlerle oynaman yüzünden bak insanlar ne hale düşüyorlar.
Evelallah her işin altından kalkarım. Ben görev adamıyım. Reisim.
Hadi hadi.
Fahri abilerin işi tamam. Kızı ifadesini değiştirecek. Haşmet abi bu arada Hakan'ı Barca'nın yanına verdim. Haberin olsun.
İyi yaptın İlyas.
Ebru yarın ifadeyi alır, mahkemeye gider, itirazımızı yaparız. Öğlene de çıkmış olurlar.
Eğer sabaha çıkarlarsa öğlene de çıkarlar tabii.
Şahin Bey'le ilgili ne yapalım Hızır Bey?
Vallahi ben kırk yıldır bir şey yapamıyorum. Bence sen de yapamazsın. Eğer o çocuğu çıkarmazsanız Şahin Ağa asla çıkmaz. Eğer tersi olursa gider o barcıyı vurur, Fahri ile Hurşit de asla dışarı çıkamazlar.
Vallahi Allah var, yapar.
Bizim bu Behzatların işini ne yapacağız Damla Hanım? Feyyaz'ın ifadesini götürmüşsünüz ama Altan nezdinde o ifadenin hiçbir önemi yok.
Evet, Altan'ı görevinden aldırmadan zor olacakmış gibi gözüküyor.
Biz niye bu elimizdeki silah, Altan'ın fotoğrafını yükleyip bu adamın işini hemen bitirmiyoruz ki? Bu adam illaki bir yerlere giriyordur, çıkıyordur.
Doğrusu da bu.
Bunu asla yapmayın.
Sebep?
Bakın, bu silah yüzünden başımıza bu kadar iş geldi. Altan'ı vurursanız yerine yeni biri gelecek. Ama onu bu silahla vurursanız bütün dünya üstümüze gelecek. Ve silah kara listeye alınacak.
Bence bu silahı bir süre bir kenara bırakıp Ünal Bey'in planıyla hareket edelim. Damla'nın da dediği gibi Altan'ı yerinden edip daha sonrasında size bırakalım.
Tamam. Dediğiniz gibi yapalım. İçeridekiler bizim dostlarımız, ortaklarımız. Onların başına bir şey gelirse ne o silahların kara listesinin önemi var ne de ekonomik değerinin.
Bence bu Altan'ın bütün planı amcamı yalnızlaştırmak. Etrafındaki herkesi almasının nedeni seni bir yerde bir şekilde tuzağa düşürmektir amca.
Şimdi niye arıyor ki ya? Ne diyeceksin yani?
Madem çok merak ediyorsun soralım İlyas. Efendim Sevda.
Merhaba Hızır. Seninle konuşmam gereken önemli şeyler var.
Buyur, seni dinliyorum.
Telefonda olmaz.
Hani bir daha yüzümü görmek istemiyordun ya. Onun için dedim.
Bu konuyu konuşmak zorundayım. Baş başa. Ben sahildeki eve geçtim. Seni bekliyorum.
Biraz işlerim var malum. Bu ara biraz yoğun.
Ya bir şeyleri düzeltmenin peşinde değilim. Sana söyleyeceklerim var ve gerçekten çok önemli.
Peki, geleceğim.
Bekliyorum.
Geleceğim ne demek abi? Allah aşkına geleceğim ne demek ya? Ya ne söyleyecekse söylesin. İnsanlar cezaevinde, karakolda, insanlar işkencede. Söyleyeceklerinin bu saatten sonra ne önemi var?
Ne biliyorsun? Belki bir önemi var İlyas. Hı?
Vallahi baba o kadar da değil ya.
Hızır, bence bu tuzak.
Bence de.
Nasıl yani? Şimdi Sevda'yla tuzak mı kurmuşlar diyorsunuz? Peki Sevda bu işin içinde mi?
İşte ben de bunu merak ediyorum.
Tamam abi. Belli ki senin gene birinin gözünün içine bakasın gelmiş de. Ya sen daha bakmadan senin başına bir şey gelirse Allah korusun.
Allah korusun reisim.
Gitmeden bilemeyiz değil mi?
Hızır Bey, Altan telefonlarınızı kesin dinletiyordur. Sevda işin içinde olsun olmasın bence çok riskli.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.